Merhaba arkadaşlar. Bugün hep birlikte slime yapacağız. İlk önce birazcık bundan koyduk. Birazcık da bundan koyduk ve karıştırıyoruz.
Ay benim kaşık içine düştü.
Benimki olmaya başladı gibi.
Öf.
Seninki de olacak. Şöyle. Jel gibi.
Oo, çok güzel.
İyice karıştırıyoruz. Benimki olmaya başladı gibi.
Şimdi
Şöyle.
Evet. Şimdi de sim ekliyorum.
Doğru, simi unuttum.
Ben açamıyorum.
Şöyle. Ben açtım.
Aa, benimki de yavaştan dökülmüş.
Koydum.
Gibi. Hepsini mi dökeceğim?
Şimdi karıştırıyorum.
Evet, hepsini dökün.
Oo, çok güzel.
Karıştırın bakalım.
Bak.
Bakayım.
Slime olmaya başladı benimki.
Bakayım benimkine.
Bana sen hepsini koymuşsun.
Ablam
Çok simli olacak seninki. Ya da ben de öyle yapayım. Tüm simimi katayım.
Bak ben
Tüm simime.
Aa, şimdiden oynanma haline gelmiş.
Benimki de öyle. Şimdi boyaları koyacağız.
Ay, çok acayip.
Baksana benimki jele benzedi.
Baksana benimkine. Benimki aslında güzel.
Şimdi boyaları koyacağız. Annemden yardım alıyoruz.
Hayır, bana turuncu.
Renkleri karıştırabilir.
Şöyle koyayım.
Yeter.
Çok güzel oldu. İnanılmaz. Şimdi mor da benimkine.
Açması da çok zor.
Ay, ben bakar mısınız arkadaşlar benimkine?
Şimdi karıştırıyoruz. İyice, iyice, iyice. Aa, baksana.
Benimkine bak.
Aa, olmaya başladı bir kadar.
Evet.
Ay, çok acayip ama.
Jele benzedi birazcık. Şimdi jel.
Dur, ben sana şöyle yardım edeyim. Karıştıramadın.
Benimki kredese gibi bir şeye benzedi.
Aa, slime olmuş bile bu.
Bak.
Evet.
Benimki de oldu.
Olmuşlar bile.
Şimdi birazcık daha büyükleştirelim.
<laughs> Büyükleştiremezsin ki.
Onu İrem abla videodan sonra yapalım.
Dur bak şimdi şunu şöyle elime bir alayım. Aa, hakikaten slime olmuş gibi.
Bak.
Dur şöyle elime alayım. Vay canına.
Aa, İnanılmaz.
Aa, evet.
Ver ben de oynayayım.
Olmuş.
Al sen oyna şimdi de.
2 dakikada bir slime.
O zaman tabakları ben alıyorum.
Dur aç.
Siz alın içindeki slime'ları. Ben alayım o tabakları.
Allah'ım. Çok güzel.
Aldınız mı?
Aldık.
Şimdi oynayın bakalım. Açın. Sen bayağı hamur yaptın Barancım sanki.
Açıyorum.
Bayağı bayağı hamur. <laughs> Bak bak şöyle bir verir misin?
Şöyle.
Bir ver bak.
Aa, bu çok yapışkan ama.
Benimki de bak.
Yapışkan slime.
Bakın arkadaşlar şöyle açıldı.
<laughs>
Ama içinden ben çok çektiğim için koptu.
Böyle. Ben de göstereyim.
Çok güzel.
Küçücük ama.
Evet. Ben yalnız renklerinize bayıldım.
Ben var.
Bu videodan sonra tekrar yapalım daha büyüğünü.
Olabilir.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
O zaman siz slime'larınızla oynayın. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.